Herkese merhaba. Ramazan ayının vazgeçilmezi olan bir tatlı tarifiyle karşınızdayım. Aşırı hafif, yapması çok kolay bir tarif vereceğim size. Güllaç tarifi. Gelin hep beraber bu tarife bakalım. iki litre sütümüzü ekliyoruz. iki su bardağı toz şekeri koyduktan sonra şekerimiz eriyene kadar sütümüzü ısıtıyoruz. Sütümüzü ısıttıktan sonra ocaktan alıp gıdaya eklenebilir gül suyundan bir buçuk yemek kaşığı ekliyoruz. Fırın tepsimize yavaş yavaş süt koyuyoruz ve güllaç yapraklarımızı fırın tepsimizde yumuşayana kadar sütün içinde ıslatıyoruz. Güllaç yaprakları borcamınızın tabanına yapışmaması için çok az süt dökmeyi unutmayın. Şimdi ıslattığımız güllaç yapraklarını borcama koyuyoruz. Güllaç yapraklarımız bitene kadar aynı işlemi yapın ve birbirine yapıştıracak şekilde borcama aktarmaya devam edin. Güllacımızın orta katına kadar geldikten sonra blenderdan geçirdiğimiz yüz elli gram cevizi güllaç yapraklarımızın üzerine serpiştiriyoruz. Ve tekrar güllaç yapraklarını süte daldırıp cevizlerin üzerini kapatıyoruz. Yaprakların ıslama işlemi bittikten sonra borcama eklediğimiz güllaç yapraklarının üzerine fırın tepsisi ve tencerede kalan sütü de boşaltıyoruz.
Sütü aktarma işlemi bittikten sonra borcama hazırladığımız güllacımızı dört saat dinlenmeye bırakıyoruz. Dinlenme işlemi bitti. Güllacımız dolaptan çıktı. Şimdi güllacımızı bir bıçak yardımıyla kare kare olacak şekilde borcamın içinde kesiyoruz. Sıra geldi en güzel işleme. Şimdi güllacımızın üzerini süslüyoruz. Cevizlerimizi kestiğimiz kare parçaların orta kısmına koyuyoruz. Tüm cevizlerin koyma işlemi bittikten sonra narımızı süslemede kullandığımız cevizlerin üzerine ekliyoruz. Ve güllacımız bu işlemden sonra servise hazır. Arkadaşlar güllacımız bitti. Çok serinletici ve hafif bir tatlı oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımızı takip etmeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.